Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize tekrar merhaba. Hiçbir spor salonuna gitmeden, kendi serbest vücut ağırlığınızla, hiçbir alet kullanmadan fit olmak mümkün mü? Evet, YouTube videolarıma abone olursanız spor egzersizlerinin altında bütün bu sorularınızın cevabını bulacaksınız. Türkiye'nin en iyi fitness hocalarınızı ayağınıza YouTube kanalından getiriyorum dedim. Yanımda Orçun Yıldız var. Orçun hocamla beraber vücudun farklı bölümlerini çalıştıran egzersiz serilerimizden bir tanesini daha bakalım neymiş bugün. Ne hocam?
Bugün statik egzersizler çalışıyoruz. Bunlar nelerdir? Eklemlerinizi eğer ki hareket etmekten zorlanıyorsanız, yani rahatsızlıklarınız varsa eklem rahatsızlıkları, bunları durağan bir şekilde çalıştırıyoruz. Yani kısaca kasın boyu sabit, gerimle yani gücünü arttırıyoruz.
Hareketleri nasıl yapacağınız videoların altındaki bölümlerde detaylıca anlatıldı. Hadi gelin şimdi beraber bu hareketler neymiş bir bakalım.